Kayıt bir, iki, üç. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Bu ne lan? Neyse ben oyunu seçip geliyorum. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Spike'ler sadece böyle bir oyun bulabildim. Sadece buna girebildim. Görebileceğiniz bir Brainrot çal. Bütün o oyunlara girmeye çalıştım. Bir boka giremedim arkadaşlar. Anca buna girebildim. Aga ben de çok iyi parkurcuyumdur. Size onu söylemeyi unutmayın. Allah düşeceğiz. Hava atayım derken düşeceğiz. Allah tokatlı abimiz geliyor. Aga ben bunu önceden yapmıştım. Ama bunlar tek atmıyor ya. Eski çerez bunlar. Lan ben hayatımda ilk Tower'a giriyorum. Kardeşim Tower'a girmese ben Tower'a girmeyeceğim. Ben de burada to bi, bin, bu, ben bu oyunu oynadım diyorum. Çok mantıklı ya. Yani ben arkadaşlar kötüyümdür birazcık da olsun. Tower'larda. Beni Tower'larda böyle her zaman oynadığımı bulam... Ne diyorum lan ben? Çok zorlandım lan orada. Minnacık şey benim kadar. Ben kadar. Oy çok hızlı. Aa! Çok hızlıyız. Aa! Ha. Minik bir çaplı korku yaşadıktan sonra adamların benden en alttayken beni dedikten sonra çok garip hissediyorum kendimi. Düştü. Lan niye tokat çakıyorsun? Ulan o tokat çakanın ağzına sıçacağım ben. Adamlar böyle yapıyor bakın. Böyle yapıyor. Bir daha böyle yapıyor. Sonra bir daha yere düşeceğim. En bok gibi oynayacağım he. Hay aşağı ağzıma sıçayım. Troll yapalım biz o zaman. Olarsa. Arkadaşlar gizli yerler var mı? Aa, varmış. Tamam. Vay gümüş tokat. Gümüşe benzeyebiliyoruz. Ben gidebiliyorsun. Bakın burası da gece. Dokuz mu? İnanmadım ben. Sana gümüş tokatla bir çak. Ulan ben takacağım sana. Gel lan buraya. Dındırın. Adamlara diyor şop. Lan ben ne yapayım? Şapla. Yönetici yazıyor aşağıda.
Adamları tokat atmak için, için... Yeter! O arkadaşlar on beşinci kez düşüşümüzdür. Bu videoda kaçıncı kez düştüysek artık. Konuşmayı bile unuttum artık oyun oynamakta. Sigma. Oy düştü, o düştü. Aa! İyi, tamam. O düştü arkadaşlar. Çok güzel oldu ona. Oh canıma değsin. Oh oh. Oy sen de mi düştün? Bebe bebe. E. Yeter! Ben her zaman düşüyorum zaten. Oba nasıl yapıyorum bak. Bir daha düşersem bu oyunu oynamayacağım. Şaka maka billahi. Düşersem oğlum sen alayım. Allah! Oğlum ben Aa! Vur, kim vurdu lan? Kim vurdu lan? Ulan bu kız vurdu kesin. Al. Ulan benim vurduklarım düş. Abi bana da ver. Diyor lan. Wait, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. O YouTuber'mış be. Çok. Allah'a şükür vurduk da bir bok hareket etmiyor. Gelme! Bakın vallahi billahi tek başıma kendim oyunum yüzünden düşersem bu şeyi bırakacağım. Bok gibi oynuyorum ya. Adamlara laf atıyorum, gülüyorum. <laughs> Yani <laughs> çok komik. Adam düşüyor ya. Baksanıza ezik adam düşmüş. Ezik ezik. Hemen diğer oyunumuza. Arkadaşlar bu oyuna girdik. İnşallah bu oyunda da adamlarda vurma şeyi yoktur değil mi lan? Mod. Onun. Ulan bir de bunun lav hali varmış arkada. Ya ne yapayım ya? Kapa ya. Lan tamam. Ne yapacağız şimdi? Burada bir çıkış yolu var. Hemen oradan çıkalım. Elimizde tokat mı var lan? Vallahi elimizdeki tokat arkadaşlar. Nane yedim ben. Kapıyı açtık. Oğlum biz bundan kovalanmayacağız değil mi lan? Kaçmayacağız yani. Değil mi? İnşallah kaçmayız. Mükemmel parkur yeteneklerimi göstererek oyunu ben buraya geçip birinci zorlu otuz beş saattir ölüp lan bu ne? Kafamın üstünde bir şey var. Bir daha ölürsen seni oyundan açacağım. Abi tamam ya. İşte bakın nasıl yapıyoruz. Görüyor musunuz?
Dırınts ve dırı. Geçip geliyoruz. Şu oyunda hile var. Bakın açılmıyor. Ulan kapı açılsana. Kız ne yapıyoruz artık? Az önce şurada Naz Cev diye bir kız gördünüz ya. Ben ondan on beş dakika önce çok çok proydum. on beş dakika önce oynamıyordu da ben buraya bir oynamayacağım aga ben bu oyunu. Durun ben buraya geçip geliyorum. O dışında biraz bu oyunda kasıldım. Bir dört beş dakika kasıldım arkadaşlar. Hemen girelim. Az önce girdim arkadaşlar. Bunda kasıldım. Diğerinde hiç kasılamadım. Açılmadı kapı arkadaşlar. Birazcık kasıldım. Yani birazcık. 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 Küçük. Küçük kasıldım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu neydi onun adı? Böyle bir crate falan filan. Crate'ler ne işe yarıyor? Hiçbir şey bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Ha bakın böyle bir şey var. Ya ne ne? Karot ne ya alaka ya? Of. Sevmiyorum karot morot ya. Oyunu adamlar bana birazcık az çok olsun öğrettiler arkadaşlar. Bunu verdiler. Bedava para verdiler. Hemen şu şey göstereyim. Arkadaşlar oyunun ikinci şeyi vardı ya. Onu aldım. Şu nerede bu? Ee? İşte burada Plants miydi? Burada çıkınca bakın oyunun en iyi prizmatiği diye şeyi yüzde beş şansla çıkardım. Yani en kötüsü yerine bu geldi. Anlayamadım ben. E, bu arada yanımızda yani kardeşimiz geldi. Bu arada epilepsi hastasıysanız şu an videodan çıkmalısınız. Sonra söyleyeceğim. Çünkü birazdan kocaman bir beyaz ekran gelecek. Gelecek dediğim gibi üstüme sıçradı. O, o da beni korkuttu işte. Buradan satılmıyormuş bu. Hani şuradaki Fair adlı bir eventten saçılıyor, sa, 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 satılıyor arkadaşlar. Şimdi şu set paket diye bir şey varmış. Oradan onu bulabiliyormuşuz. Burada burada crate var. Açalım. Açalım yapıyoruz. Check. Yani açalım ama elimde ne taşıyorum onu ben de bilmiyorum. Size onu söyleyeyim. Ha, bu arada bunu almamız lazım. Gel sen kanka.
Gelse geldi arkadaşlar. Kesin geldi. Bu arada bunda da şey öğrenebiliyorsunuz kaç verdiğini. Yani oyunu o ne lan? Anlamadım. Bir has evet what ne diyorsun ya sen? Ofer lan elime mi alayım? Ne yapıyorsun, ne istiyorsun? Lan envanterime nasıl gelmiyor? Oyun kasıyor. Lan oyun kasıyor dedikten sonra geldi. Oha. Lan yüzde otuz birlik şanslık şeyi gidip nasıl onları aldınız? Lan ben neden ne yaptım? Lan ben ne yaptım? Ee, burada buranın neresi olduğunu biliyorum. Ay gidiyorum, uçuyorum, gidiyorum, gidiyorum, gittim, gittim, kaçtım. Hey. Şimdi crankleri arkadaşlar çok sevmeye başladım. Oyuna da girebildiğim zaman girebiliyorum. Beni ek shop'a götür. Ay amına koyayım, bir bok veriyorsun sanki. Ulan daha az önce yenilemiş göt. Amına koy. Kız sen ne yapıyorsun? Kız senin ben kafana sıçayım. Bak bir dahakine arkadaşlar. Favor Grandmaster Speaking verirse bu videoyu otuz dakikaya uzatırım. O sırada verince gelen pişmanlık hissi, uçuyoruz. Bir blueberry için uçuyoruz. Lan elli liralık şuradaki arkadaşlar. Onun kim? O neydi lan? İnanamıyorum. Çok şey için ah. Bunu fark ediyordum. kırk milyonluğu beş yüz dört yüz liralık şey için kırk milyonluk şeyi umursamayıp geçiyordum lan. Oğlum ben aptal mıyım? Onun en iyi prizmatiklerinden Burning Bot Stock adam bile diyor ben götüreyim buradan. Yenilenmiş. Hmm. Ya bu ne lan? Aynısını mı yapıyorsun? Kesin bambu var bakın. Bambu bize sürpriz yapıyor sanki. Şimdi hiçbir şey yok. Anne.
Bence bu yok. Bu yok ama şuraya geldiğinde alacağım. Yes! Cumartesi geliyormuş event. Burada gidip buna gidip bütün paranızı mal gibi harcamayın. Sonra göt oluyorsunuz. Buna lan. Bok gibi. Ananı. O sırada doğrumdan buraya şey yapın. Dükkan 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 en iyisi benim dündürüdün dündürüdün. Düdündüm bum düdündüm bum düdündün. Şöyle şey yapsanız hadi. Bu arada bugün çok yaptık. Neyse. Ha, bu arada şansınıza kutu atacağım. Durun. Yüze birlik gelirse yüze birlik gelirse bu video otuz dakikalığına uzar. Gelmedi. Hadi görüşürüz yarın. Gel lan buraya koyulmuş şerefsizi. Nerede lan o imparator?